Ya,
Malzemeye. Yüzde üç yüz. Yani on sekiz liraya aldığımız çimento şu anda yüz on lira, yüz on beş lira. E ondan sonra gel iş yap bakayım nasıl yapacaksın?
demokrasi diyorlar. Bakın demokrasi diyorlar. Abi bunun demokrasi bunun neresinde ya? beş liraya tarladan aldığın şeyi elli liraya nasıl satıyorsun ya? Bunu hangi demokrasi ya?
Yani şu güzel cennet vatanımızı, yani bence burada bir komplo var Sayın Ozan'ım.
Bu nasıl bir şey? Bu, bu açlıktan ölüyor insanlar ya. Vallahi var ya.
Gerek dışarıdan, dış güçlerden, gerek iç hainlerden bir komplo var.
Ve bu bana neyi hatırlatıyor biliyor musun? Ecevit'in döneminde bir ambargo koydular memlekete. Yani bir şey koydular. Tüp şu falan filan adamı yıktı götürdüler. Bu da ona benziyor.
Aynen öyle.
Sanki böyle vallahi insan aklına geliyor böyle bir şey ya.
Aynen öyle. E, o yüzden Allah yardımcımız olsun ama e, şunu söylüyorum e, sevgili esnaflarımıza, vatandaşlarımıza. Türkiye Cumhuriyeti tek kardeşim. Türkiye Cumhuriyeti tek. E, bizim başka sığınacak limanımız yok. Biz e, Türk evladıyız. Biz sığıntı olarak da yaşayamayız. Alnımızın ortasında mermi yeriz ama bu vatanı terk etmeyiz. O yüzden bizi e, başkalarıyla lütfen karıştırmasınlar. Biz Türk'üz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Türkiye Cumhuriyeti'ni seviyoruz. Ölürsek de, açsa kalırsak bu memlekette kalacağız. Onun için kimse heveslenmesin. Bu memleket öyle bir kilo patatese, iki tane çimentoya, bir kilo e, şeye satılacak memleket değil. Bu memleketin her toprağında, her karış toprağında benim atamın, dedemin, aziz şehitlerimizin kanları var.
Aynen öyle.
Hepsinin, hepsinin ruhları şad olsun. O yüzden e, lütfen kendimize gelelim. Yani e, üç liralık soğanı çıkıp otuz liraya, kırk liraya satmayalım. Bu vatan e, soğanla kurulmamış bir toprak.
Oynanan oyunları anlatıyor.
O yüzden e, hükümetimize, devletimize, milletimize sahip çıkalım.
Diline sağlık.
Şimdi o marketlere kayyum atansa ne diyecekler?
İlk defa izlediğim bir televizyon.
Diktatör bilmem ne falan filan.
Diktatör diyecekler. Evet.
Halbuki, halbuki yani devlet her türlü cezayı verdi. Adamlar devlet ceza verdikçe onlar da bize ceza veriyorlar.
Sayın Ozan'ım cezayı, cezayı marketçi çekmiyor ki, sen ben çekiyorum, vatandaş çekiyor.
Her şey. İşte hemen zam yapıyor o gün. Hemen.
Yani burada hapis cezası olması lazım. Hapis cezası olması lazım.
Ya Allah.
Para cezası e, devlet ona yazıyor on milyon ceza, o yirmi milyon zam yapıyor.
Abi öyle değil. Bu ha, halkın ekmeğine göz dikmekten bunların abi marketlerine el koyacak devlet.
Aynen öyle.
Başka bir şey yok. Yani bilmiyorum biraz kaba saba mı konuşuyorum ama aklıma da başka çare kalmıyor, gelmiyor yani.
Aynen öyle. Yani doğru, doğru, çok doğru.
Alacak, o el koyacak, o sonra fakir fukaraya dağıtacak.
Evet.
Ya biraz şey bu. Şey oldu herhalde biraz ama olsun.
Biraz konuyu dağıttık, sanki ben bir siyasetçi gibi oturdum buraya ama
Yok siyasetçi değiliz abi biz.
Bu memleket
biz aile ortamında gerçekten şu anda inanıyorum ki ekranları başında izleyen seyircilere ben tercüman oluyorum.
haysiyetli, şerefli insanların
Abi haklısınız ya, biz haklıyız abi.
Evet.
Şimdi ozan söylemeyecek. İş adamı söylemeyecek.
omuzlarında yükselecek diye bir seri başlatmıştık.
Aşık söylemeyecek. Şair söyleyecek.
Neden?
Evet, maalesef.
Erdoğan Köycü.
Yani ondan sonra Mahmut sivil.